Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Geometri videolarımıza devam ediyoruz. Bir önceki videoda benzerliğe başlamıştık. Bu videoda neler göreceğiz hocam?
Bu videoda açı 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 benzerliği. İki tane açı yazmak yeterli. Çünkü iki tanesini yazarsan üçüncü de otomatik olarak eşit oluyor. Bir de Thales bağıntısına değineceğiz. Biliyorsunuz bir önceki videoda açı açı benzerliğine hafiften giriş yapmıştık.
Evet.
Burada devamı ve ispatı gelecek. Öncelikle iki üçgende herhangi iki tane açı eşitse otomatik olarak üçüncü açı da eşit olacaktır. 180 dereceye tamamlayan durumdan ötürü. Dolayısıyla biz bu iki üçgenin her iki üç açıları da eşit olduğu için bu üçgenlere benzer üçgenlerdir diyebileceğiz. Üçgen benzerliğini yerleştirirken ortak açılara ortak köşeler gelecek şekilde bakın A ve D açıları aynı mı? A'ya denk gelen kenar köşe D olacaktır. Ondan sonra sırada B var.
Tek çizgi.
B ile E aynı. B, E ve son olarak da C ile F kalıyor. Kenarlar arasındaki oranlar AB bölü DE, AC bölü DF, BC bölü F aynen burada da nedir?
EF.
Geçerli olacaktır.
Hı hı.
Mesela burada iki tane açı eş olarak verilmiş. Üçüncü açı verilmemiş. Hadi biz buraya yuvarlak içine de iki nokta koyalım.
Teta.
Gıcıklık olsun. <laughs> Yuvarlak içi iki noktalı açı.
Gülümseyen surat.
O zaman şöyle düşünelim. Alfanın karşısı şu üçgende.
8.
Bu üçgende alfanın karşısı.
6.
Bu üçgende beta'nın karşısı.
Beta'nın karşısı 10. Beta'nın karşısı x.
Bitti. Buradan 8x eşittir 60'tan x 15 bölü 2 çıkacaktır. Nagihan, daha önceki örneklerimizde biz hep üçgenlerin benzerliklerine yönelik AB bölü EF, işte BC bölü ED bunları yazıyorduk.
Hı hı.
Artık burada yazmanıza gerek yok. Çünkü bu açının karşısı bölü bu açı derseniz eğer zaten bunu sağlamış oluyorsunuz. Hata yapmazsınız. Güzel açıkladım.
Evet.
Peki burada bir eşitlik verilmemiş açı vardı ancak paralellik verilmiş. Bizler Z kuralından biliyoruz ki bu açıyla bu açı, bu açıyla bu açı ortaktır. Ters açılardan dolayı şunları da biliyoruz.
3 ters.
O zaman benzerlik sağlanabilir. Üst ve alt üçgenler benzerdir. Üst üçgende noktanın karşısı 6, alt üçgende noktanın karşısı 4.
4.
Üst üçgende
İki çizginin karşısı 10. İki çizginin karşısı DE, yani bizden istediği kenar.
buradan 6x 40'tan x çıkacaktır.
20 bölü 3.
Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok.
Yok derken sanki hafiften şuna da değinsek mi gibi bir şey söyledin.
Yok.
Ha, böyle anlatıyorsan tamam kalsın böyle.
<laughs>
Ha, ben böyle anlatmam. <laughs> Peki. Şimdi DE paraleldir BC. Şimdi Nagihan, bu buna paralelse bir ilk videoda anlattığımız bunun buna oranı, bunun buna oranı meselesini yapalım bence. Şuraya A diyek, şuraya B diyek. Hatırlayın lütfen. 4'ün 12 oranı A'nın B'ye oranı. 1 bölü 3 mü oran?
Evet.
O zaman Nagihan buraya K dersek burası 3K mı olacaktır?
Hı hı.
Şimdi şurada az önce yaptığımız kelebeğe benzer bir durum oluşmadı mı?
Evet.
Ki kelebek benzerlikte çok sık kullanılan bir durumdur arkadaşlar. Özellikle açı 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 benzerliğinde.
Çünkü iç ters açılar geliyor paralellik varsa.
Yani bak ne kadar düşünceliyim, geldim böyle mavi çizim çocuk. Çok Evet ya, ben de onu diyeceğim.
Çok güzel oldu. Bunu saklayalım.
Mavisi çok hoş oldu.
Yeşil.
Dur şurayı şöyle yapalım.
<laughs>
Şuraya nokta diyelim. O zaman burası da nokta olacak. Şu açılar zaten aynı. Bir de bunları kullanacağım için başka yapmıyorum. Ha bir de pardon şurasını yapalım çünkü burayı kullanacağım. Ne diyelim buraya da? İçi yeşil olsun bunun da.
Alfa, beta, teta falan gibi.
Beta teta yok. İçi yeşil, içi yeşil. Şimdi şu açının karşısı K. Diğer üçgende bu açının karşısı 3K.
3K.
İçi yeşilin karşısı X. İçi yeşilin karşısı 6.
EF. Hı hı.
1'e 3 oran vardı. X buradan kaç çıkacaktır? 2.
Zaten onu soruyor.
Evet. Yalnız mavi gerçekten çok güzel. Ben bunu sevdim.
Güzel oldu.
Vural bunu sevdi. Peki şimdi bakıyoruz açı açı benzerliğini nasıl kullanacağımıza. Bizden istediği AB artı DC.
Bir sürü paralellik var.
Bu artı bu. Nasıl yapabiliriz?
Bence şunu <laughs> ben de burayı kapattım.
Benzerlik kayboldu.
<laughs> Önce şu taraftan gidelim diyecektim.
Hı.
O da olur.
Yani burada açı açı benzerliğini kullanmayacağım. Kullanabileceğimiz bir yöntem var. Fakat bildiğimiz pratik yöntemi kullanmak daha doğru olacaktır.
Şu ikisi paralelse bir kere 4'ün 4 artı 8 12'ye oranı, 2'nin x'e oranı.
X diyek.
1 bölü 3 6.
Burası 6.
Bunu bulduk.
Şimdi burayı kapatırsak burada da aynı durum var.
8'in 12'ye oranı, 2'nin y'ye oranı.
4'e böl 2, 4'e böl 3. 2'ler gider, y eşittir 3. Burası da 3 mü? Buradan 6, 3 daha kaç olacaktır? 9 olacaktır.
9.
Yani burada şöyle bir çizgi çizerek 4K 8K tanımıyla da devam edebilirsiniz. Benzerlik oranı bu olacaktır diyebilirsiniz. Ya da 4'e 8 oranı var ya kelebekten gene. Burası 6 ise burası 3 olacaktır diyebilirsiniz. Bir sürü yöntem var.
Bir sürü yöntem var.
Açı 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 benzerliğinin en sevilmeyen sorularına yaklaşıyoruz. Bakın bu üçgende buraya bunu niye dana kadar yapmış bu çocuk ya?
Çok güzel.
Tek çizik diyelim, buraya eğri çizik diyelim. Büyük üçgende ya da küçük üçgende nokta, tek çizik, eğri çizik toplamları.
180.
O zaman büyük üçgende nokta, tek çizgi.
Eğri çizgi.
Çünkü bakın şu köşelerde 180 olacak. Haydi haydi küçük üçgene gelelim.
Benzerlik yapalım.
Evet, küçük üçgende noktanın karşısı Büyük üçgende noktanın karşısı 8.
4. 8.
Böylelikle neyi bulmuş olduk?
Benzerlik oranı 1/2.
Peki niye buradan başladım? Şuradan başlasaydım.
Nereden?
Çizgi. Çizginin karşısı büyük üçgende de çizgi.
Çizginin karşısının ikisini de bilmiyorum ki bulamam.
Evet. İkisinde de bilemediğimiz için bu kenarları benzerlik oranını kuramayız. Ama bakıyorum noktanın karşısı, size çözmeden önce ben böyle baktım. Burada da noktanın karşısı belli. Burada da noktanın karşısı belli. O zaman ben bunu kolaylıkla yaparım. Devam ediyoruz. Küçük üçgende eğri, eğri diyoruz, yamuk demeyelim, 6.
Yamuk çizgi 6. Pardon.
Büyük üçgende şuraya x diyelim. Eğrinin karşısı.
4 artı x.
Nagihan şöyle yapalım mı? 4'e 8 2 katı mı? 2 katı olacak. Yani 12 burası.
12 olması lazım.
X 8'dir.
8.
Var mı sıkıntı?
Yok.
Tamam. A kenarda oyna sen.
Tamam.
Gene benzeri daha da zorlaşmış gibi bu sefer, değil mi? DC ve benzerlik vermiyor burada. Hadi orada açıların eş olduğunu anlıyordum ben. Burada nasıl anlayacağım?
Şuna bakarsan ben şey demek istiyorum. Alfa demek <laughs> istiyorum. Şu noktalara beta demek istiyorum. İkisi aynıymış. Şimdi burada alfa beta var. Büyükte de alfa beta var. Benzerlik kurabilirim.
O zaman şuraya da gamma diyelim.
Tamam. O ama gamma alfa ile biraz karıştırma.
Alfa, beta, gamma. Tam teta diyelim. Seni mi kıracağım? Alfa, beta, teta. 180 mi? Büyük üçgene bakın. Alfa, beta. O zaman burası teta olacaktır.
Tamamı.
180. Yani şu açı şuraya eşit. Bakın bu yerleştirmeleri yapmadan bunu göremezsiniz. Göremediğiniz için de çözemezsiniz. Mutlaka yapınız. Teşekkürler. Thank you. Şimdi devam edelim. Küçük üçgende de beta'nın karşısı belli. Büyük üçgende de. Öyle değil mi? Bu arada dikkat edin, büyük üçgen burası değil.
Evet.
Tamamı. Küçük üçgende beta'nın karşısı 4.
4.
Büyük üçgende peki
8. Nereye biliyorum başka?
teta'nın karşısı. Küçük üçgende 8. Büyük üçgende teta'nın karşısı zaten DC'yi istediğine göre burayı soracaktır.
4 artı x.
Gene 2 katı 16 mı olacak burası? O zaman x 12'dir.
Hı hı. 12.
Tamam.
Evet.
Zıvanadan çıkmış, artık hiçbir şey vermemeye başlamış yavaş yavaş ama benzerliği bulacağız. BAC. BAC tamam. ADC. ADC. Şuraya iki çizgi diyorum Nagihan. Kafama yatsın diye. Şimdi neden böyle yaptım? BAC şurası ya. Nokta çizgi demek zor. İki parça halinde buraya da iki çizgi dedim. Peki şimdi şöyle yapalım Nagihan. Şuraya alfa diyelim. Şuraya beta diyelim.
Alfa, beta, iki çizgi, 180.
Ne oldu alfa beta 2? Alfa. Şimdi büyük üçgene bakıyorum. Alfa 2 çizgi beta.
Beta.
Güzel. Şimdi hangi açıdan çıkacağım yola?
Benzerliği buldum. Şu küçük üçgenle büyük üçgen benzer. Şimdi 4 ve 8 kenarlarını biliyorum. 4. Beta'nın karşısı 4. Onu yazalım. Büyükte de beta'nın karşısını biliyorum. 8.
Hı.
Sonra şeye gelelim.
Çift çizgi. Çift çizginin karşısı 8.
Şurayı göremediğim için. Hı.
Şuraya da x dersek çift çizginin karşısı 4 artı.
X artı 4.
Yine iki katı mı? Aslında az önceki sorunun aynısı fakat farklı bir şekilde verilmiş ve x gene kaç çıkıyor? 12 çıkıyor. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Evet.
Açının olduğu yerde üçgen bile yok.
Yani evet.
Şurada.
Bunu nasıl yapacağız? Bunu düşüneceğiz. Düşündük mü? Düşünemedik. Aa, üçgen yok ama Nagihan.
Öyle bir şeyle getirsek ki.
Morci açıyla, bak şurada morci bir açı mı oluştu Nagihan? Şuradaki morci açı aynı değil mi?
Evet, 180'e tamamlıyor. Bütünleme açılar.
Aa, o zaman buradan yola çıkacağım ben. Buldum. Şuraya alfa diyelim. Şurası beta mı? Şimdi alfa beta morci.
180.
Alfa beta morci. Doğru mu? Aynısı her ikisi de. Küçük üçgenden yola çıkalım. Beta'nın karşısı 3. Büyük üçgende beta'nın karşısı 6.
6.
Küçük üçgende morun karşısı 6.
Morun 6.
Büyük üçgende 3 artı x.
X artı 3.
Kaç katı gene? 2 katı 9. Bu arada hep 2 katı mı çıkar? Genellikle 2 katı olacak şekilde verirler. Rasyonel çok fazla terim çıkmasın diye ama 3 katı 4 katı olarak da karşınıza gelebilir. X buradan 9 olacaktır. Ve geliyoruz meşhur Thales bağıntısına. Aslında benzerliğin temelini bulan Thales amcamız sağ olsun. Nasıl bu yapılır? Çok kolay. Bunu devam ettirirseniz bir üçgenin tabanları vesaire bölüntüleri gibi göreceksiniz. Bunun buna oranı, bunun buna oranı hepsi birbirine eşit olacağından bakıyoruz ki şunun şuna oranı, bunun buna oranına ne olacaktır?
Eşit olacak.
Eşit olacaktır. Yani şöyle diyelim, AB dersek şurası AK, BK da olabilir. Çünkü bunun buna oranı bunun buna oranına eşittir de diyebilirsiniz. Aynı şey. Hatta ve hatta zaman içerisinde göreceksiniz. Şunu şöyle paralel uzatacağız değil mi Nagihan? Şuraya paralel çekip burası A ise burası A, burası B diyeceğiz. Ve bunun buna oranı bunun buna oranına eşittir diyeceğiz. Neden? Artık üçgen oluşturduk.
Hı hı.
Bütün bu özellikleri kullanabiliriz. Mesela 6 verilmiş, 8 verilmiş. O zaman burası 3'e 4 mü oran?
Evet.
Şuraya 3K, şuraya 4K dedim Nagihan. Şimdi bakalım ne var başka. BC 9'muş. Neresi BC? 9. 3K 9'sa o zaman burası da 12'dir.
K3 12.
Benden istediği ne?
EF.
EF. Direkt olarak yapabiliriz. Yani bence benzerliğe göre daha kolaydır Thales ama her zaman değil. Burada az önceki benzerlik kuralını Thales'le, yani daha önceki videolarda da gördüğümüz benzerlik kuralını Thales'le biraz özdeşleştireceğiz. Her seferinde tepe noktasını düşünün lütfen. Şunlar paralel, şu şuna paralel, şu şuna paralel, bu buna paralel.
AF 3K ise BF K'ymış.
BF'ye K verelim, AF 3K. Aha. 3'e 4 benzerlik var o zaman. 3Y'ye Y. Doğru mu?
Hı hı.
3Z'ye Z. Aynen buraya taşıdım. Thales'te de öyle değil miydi? Bunun buna oranı, bunun buna oranıydı. Bunu buraya taşıdım, bunu buraya taşıdım. Şimdi tersten bakarsak Z'nin 4Z oranı Z bölü 4Z eşittir 4'ün X oranı.
4'ün X'e oranı.
1 bölü 4 X kaç olacaktır?
16.
16 olacaktır.
Yine paralellikler bir şeyler.
Ama paralellikler böyle olunca EC'yi mi istiyor benden?
D, E ile B, C. Şu ikisi paralel, şu ikisi paralel. Yani şuradakileri bildiğim için bir şurayı kapatsam 12'ye
Tamam. 8'in 12 oranı.
İkisini 4'e bölersen.
X diyelim, Y diyelim şimdilik de. X'in Y'ye oranına eşit. Sadeleştir 4 ile 2'ye 3 mü? O zaman burası 2K, burası 3K.
Hı hı.
Doğru mu Nagihan?
Evet.
Peki burası 2K, burası 3K ise arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Görmesi zor biraz ama. Paralelliklerden dolayı şu açılar eşit mi Nagihan?
Hı hı.
Z'den dolayı şu açı var eşit. O zaman şu açıyla da şu açı yöndeşlikten dolayı ve yine şu açıyla şu açı yöndeşlikten dolayı eşit. Yani şu üçgenle şu üçgen benzer. Nasıl bir benzerlik var? Açı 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 benzerliği var. Peki burası 2K ise burası 3K ise kenarları arasındaki oran 2'ye 3 mü?
2 bölü 3. Aynı açıların karesi.
O zaman 4 bölü 6 olacaktır. Benden istediği de EC değeridir.
Ya da şeyden yapsak. Şimdi burada 8, 12 dedik. 2'ye 3 dedik. Oranı şu kenarlara da yazsak.
Mesela doğru. 2M 3M dersek. Şimdi şuradan o zaman benzerlik alacağız.
Yok şey yaptık. 2'nin 3'e oranı olacak. M olacak sadece.
Hangi oranlar? Şu, özür diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum. Doğru. Bir anda ben şu iki üçgeni benzer diye düşündüm.
Hı.
Sen şunu kastediyorsun. Şurası şöyle. Şu üçgeni kastediyor Nagihan arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
Pardon. 2K'ya 3K. Devam et lütfen.
Yani 2K'ya 3K yine 2M'e M oldu. Şimdi şu çizgileri hiç görmüyorum ortadaki. Şu var, şu var. Burada büyük de 2'nin 3'e oranı, 2'nin 3'e oranı olmak zorunda.
12'nin
Yani 12'nin 18 oranı oldu.
18 oranı. Aslında benzerlikle alakalı birçok şeyi burada kullanabilirsiniz.
6.
Çünkü paralellikler varsa eş açılar da vardır. O zaman açılardan da gidebilirim, paralellikten de gidebilirim.
Evet.
Burada tabii sizin için en optimal olan hangisi ise o seçeneği tercih etmek. Sadece benim tavsiyem, sorular karıştıkça açıları ve oranlarını görmek için değerleri yazın. Bunları yazmayıp kafanızda tutarsanız işin içerisinden çıkmanız zor olur. Peki açıortay var bir tane Nagihan, 4, 8. Paralellik var mı? Evet, paralel.
Var.
Şimdi paralelliğin burada bize en büyük avantajı nedir?
Z.
Z. Bu açı hale gözlü olmuş. Evet, burası nokta, burası da nokta o zaman.
İkizkenar çıktı hatta 4 4.
Burası 4'e 4. Neden? Bu açıyı buraya taşıdım. Taban açılar eşit oldu. O zaman ikizkenar var. Bitti. 8'in 12 oranı.
4'ün BC'ye oranı.
4'ün x oranı. Ben hep x diyorum. Daha kısa oluyor. 2 katı 2 katı olduğu için burası kaç olacaktır?
6 olacaktır.
6 olacaktır. Burada tamamladık ama tabii ki benzerlik bitmedi.
Açı açıdan.
Şimdi benzerlikle açı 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 ile ilgili 10 milyon tane daha soru çözeceğiz. Görüşmek üzere.